Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. MAKASIDÜ'Ş ŞERİATİL İslamiye dersine devam. Makamut te'dib. Çok önemli. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bazen tedip verme babının makamından konuşur. Bak, makamul imam, siyasi, siyasi şer'iye, makamut te'dib, makamul kadı, makamul müfti, bir de makamul irşad, makam umuri dünyevi min haysu beşer, makamun nübüvve, o da beşe bölünür. Hadisi böyle anlamazsanız hadisleri katledersiniz. Onun için büyük İslam alimleri ayeti daima zikrederek avam avamlığını bilmeli. Kur'an ve hadiste işkembe-i kübra kafayı sonraya göre Kur'an'ı mana verme. Sokak müçtehitleri gibi. Sofilere pek demedim. Onlar çok taklitçi. Haddinden tecavüz eden, selefi geçinip de selefi salihe benzemeyen çevreler. Haddini bilmelidir. Kur'an ve sünneti havayı nefse göre mana veremezsin. Yani bunlar tamamen maalcıların yemi. Maalcılar kime yem? Deistlere. Deist kime yem? Ateistlere. Ateistler hepsi kime yem? İnsi ve cinni şeytanların tuzağına kurban gidenler. لما كان القصد من التأديب غالبا زجر النفس عن اتباع هواها وردعها عن شهواتها الضارة. Tedipten kasıt yani insanları yönlendireceğin zararlı şeyler yapmasın, ittibai hevadan sakınsın, şehvete itaat etmesin. وَقَدْ تَكُونُ الشَّهَوَاتُ مِنَ الْقُوَّةِ بِحَيْثُ تَحْتَاجُ النَّفْسُ مَا اِلَى رَادِعٍ قَوِيٍّ. Yani şehvetler çok güçlenir. Senin motoru patlatabilir ha. Şehvet götürebilir. Büyük bir imtihandır. Onun için de birisi nasihat etmesi, radi-i kavi demek birisi nasihat etmeli. فَاِنَّ الْمُؤَدِّبْ قَدْ يُبَالِغُ فِي النَّهْيِ اِلَى دَرَجَةِ التَّهْدِيدِ وَالتَّوْبِيخ. Bazen müeddip çok şiddetli bir mübalağa nehyeder, hatta tediple durmaz, tehdide doğru gider. Azarlamaya doğru gider.
لِيَكُونَ ذَٰلِكَ أَبْلَغَ فِي الرَّدْعِ وَالزَّجْرِ İnsanların pislikten uzaklaşması için ve ala izami zembil menhiyyi anhu tu'zamu vesiletu zecri ve te'dib. Günah ne kadar büyük ise o menhi anhu olan günah, onun için de zecru te'dib de ona göre e, vesile muazzam olmalıdır. Muazzam olma, şiddetli, kavi olmazsa pislikten engelleyemez. Mesela şu anda konuya girmeden ilahiyatlar iki yüz on beş tane ilahiyat var. Dinden bahsediyor. Binlerce medrese var Türkiye'de. Binlerce kurs var. sekiz yüz elli tane imam hatipler var. Bine yakın. Camileri düşün. Bin, yüz on bin. İstatistikleri bildiğimden dolayı söyledim. İslam'dan bahseden televizyonlar, radyolar, sanal alemden herkes dinden bahsediyor. Sırf Diyanet'in personelleri yüz altmış bin, iki yüz bine doğru gidiyor. Her adam başı bir ton para alır. Herkes dinden bahsediyor, dinde yok. Bu nasıl olur? Zırnık yok. Zina serbest, kumar serbest, pislik serbest. Hakikaten böyle bir zıtlık olur mu? İşte burada radi-i kavi yok. Allah sultanla yaptığı tevzi'leri söyle bakayım Kur'an'la yapmaz. Hazreti Osman'ın güzel sözlerinden. Bazen devlet olursa pislik durur. Ama devlet kendisi de pisliği caiz görüyorsa, kerhaneleri, meyhaneleri vergi alıyorsa, burası ne kadar dinden bahsedersen rade-i kavi yok. Hepsi laf, guzaf, öteye gitmez. Ve haza uslubun yesta'miluhu'l murabbi vel mueddib vel vaiz. Bu üslup böyledir. Müeddip adam çocuğunu tedip eder. Çocuk çok şımarık ise biraz da şiddetle üzerine varır. Devlet de öyle yapar. Devlet baktı ki millet pislikten vazgeçmez. Kat'i konuları, kanunları getirir. Rade-i kavi şart. Adam vaizdir. Sırf böyle tahtayı dövmez. Gerekirse bazı insan da dövecek. Öyle değil. Bizimkiler ta ikide bir korkudan vaiz tahtasına eli vuruyor. Başka bir şey diyemiyor. Zaten mideden de başkalara bağlı konuşamıyor.
Evet, ve la yaksudu bi zahirehu zahiru bi kaderi ma yaksudu bi zecr ve tertib. Ve la yaksudu bihi adeten zahirehu. Deme zahiri vazi kastetmez. Mesele burada zecirdir, terhiptir, tergiptir, pislikten uzaklaştırmaktır. Yine diyor, pislikler meydanda yaşadığında zaciri, vaizi, mueddibi elinde güç olmadığı anda hepsi laflar boş. Hadid suresini oku. Allah Kur'an'ı söylerken hadidle beraber, demirle beraber Kur'an'ı demirden, demiri Kur'an'dan uzaklaştırsan ne olur? Bizim gibi laf salatası yapar. Beş kuruş değeri yok ki. Hocadır, hacıdır, istiza ederler geçerler. Kafası çalışmaz. Böyle diyorlar. Şimdi dikkat edin. Ve Resul sallallahu aleyhi ve sellem seyyidül murabbine vel mueddibin. Terbiye, eğitim verenlerin, edep dağıtanların numunesi, seyyidi Allah Resuludur sallallahu aleyhi ve sellem. وَلِذَا فَإِنَّهُ sallallahu aleyhi ve sellem kad yesta'milu هَذَا الْاُسْلُوبَ التَّرْبَوِي. Eğitim verecek. İnnemâ bu'istu muallimen. Ya niçin dünyaya geldin? Eğitim vermek için. Müslümanlar eğitime ihtimam vermediği için bak iki milyarı iki kuruş değeri yok. Avrupa'ya gidin, her devletin yüzde yetmişten fazla bütçesini kendi eğitimine yatıyor. Bizimki kitap buluyor, yer bulmuyor. Yer bulurken ceyran bulmuyor. Ceyran bulurken su bulamıyor. Tüm İslami terbevi musluklar kapalıdır. Ama direneceğim. Ve yekumu zâlikel makam. Allah Resulü terbiye makamında daimen konuşur ha. Yün verir, eğitim verir. Ve la yani ademe kasta zahiri adeten ennehu gayru hak. Ferrasul la yekulu illa hakkan ve sıdka. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eğitim bakımında da hakkı ve sıdktan başka bir şey söylemez. İnnemel maksud enne zahirehu gayru muradın bil kastil evvel ve in kuside fi bitteba. Bir cümle söylediği anda <clears throat> birinci derecede kastı evvelden anlaşılmaz.
Cümleyi söylerken arkada eğitim ister, bir şeyler ister, mesaj verir. Emmel kastul evvel nedir konuşmadan? Fehuve zecru ve tahvif. Korkutuyor. Cehennemle korkutuyor. Yapmayın cehenneme gidersiniz diye ayetleri okuyor, hadisleri okuyor. Ve bittali fe innehu la ya'uddu daveten ila tatbiki tilkel ukube ve la emren ve la ya'idu daveten. Yani böyle bir davet söz vermez. Ve la emren biltizami bi innaha ve innaha la tahmil tuhmel ala itlaqiha. Kema fil ahadisil varideti bi nefil imani an murtekibi ba'dil kebair hale irtikabiha kema fi kavli sallallahu aleyhi ve sellem vallahi la yu'minu. Bak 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 bu sözü kerelerle söyler karşıdaki adamı korkutmak için. Vallahi la yu'minu. Mümin ehli değildir. Bazen imanı kamil de olabilir ha. Kökten iman silme manası değil. Zecren söylüyor ki korksun. Bir iki kere vallahi la yu'minu. Üçüncü kere vallahi la yu'minu. İmanla alakası yok. Kıyle men ya Resulallah bu kadar tekiden söylersin. Terbiye makamını görüyor mu? Eğitim makamını görüyor mu? Tedip makamı. Men ya Resulallah bu kadar la yu'minu? Kâle ellezî la yu'menu caruhu bevaikahu. Sahih Müslim'de, Buhari'de geçer ha. Buhari. Komşu onun zulmünden, helaketinden, felaketinden emin değil bu arkadaş. Öyle komşusu, öyle pis bir adam. Komşu kendi onu görürken aman Allah'ım sana sığınırım böyle komşudan. Dinden anlamaz, imandan anlamaz, komşuluk hakkından anlamaz, insanlıktan paysız. Bu namaz kılsa da cehennem ehlidir, oruç tutsa da cehennem ehlidir. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açıkça söyledi. Bir de bir söz daha, la terci'u ba'di kuffara. Benden sonra kafirleşmeyin. Ne yapıyor? Dedi yadribu ba'dukum rikabe ba'd. Birbirini öldürüyorsunuz. E birbirini öldürmek ayetler küfür demedi. Tedip ve zecir makamında söyledi. Şimdi birisi gelir, bak ben bunu biraz daha açık ifade edeyim. Bir harici gelir. Diyor hocam bak vallahi la yu'minu, vallahi la yu'minu, vallahi la yu'minu. İmanı kamil, kamili değil, külliyen iman yok. Muhakkik alimler nasıl mana vermiş? Kamil iman manasındadır. Bir harici adam nasıl mana verir? La yu'minu külliyen, yani tüm iman yok. İkinci hadisi la terci'u ba'di kuffaren. Peygamber dedi kafirleşmeyin. Öyleyse birbirini öldürmek, bir Müslüman Müslümanı öldürse kafir olur. Katil yapan katil kafir diyor.
Ama Allah Resulü bu hadisleri söylerken hangi makamda söyledi? Makam-ı te'dipte zecren ve tergiben söylüyor ha. Ehli sünnetin muhakkik İslam uleması, hakiki selefi salihin, sahabe tabi'in ve tebe'i tabi'in bu cümleleri la yu'minu külliyen iman getti manasına almamışlar. İman-ı kamil noksan oluyor demiş. La terci'u ba'di kuffaren terhiben söylenen bir üsluptur dedi. Çünkü tedip makamında haykırmıştır. Siz hadisi böyle anlamazsanız ne olur? Bu sefer harici olursunuz. Bir cümle daha. Yine Resulullah'ın cümlesi hadisi mübarek. La yezni zani hine yezni ve huve mu'min. Zina anında adam mümin değildir. Ve huve mumin ve huve haliyedir. Harici arkadaş ne diyor? Ehli sünnet ulemayı dinlemeyen muhakkik laboratuvara girenler. Vallahi dedi zina eden de kafir. Biraz evvel katil de kafir, öyle değil. Ve la yeşribul hamre hine yeşrebuha ve huve mu'min. İçki içen de kafir. Ve la yesriku hine yesrik ve huve mu'min. E, hırsızlık yapan da kafir. Ve la yentehibu nehbeten yerfa'un nas ileyhi fiha ebsarehum hine ve huve mu'min. Yani milletin malını çalanlar, çırpanlar, nehbeden, talan edenler de. Bu hadis Müslim'de geçer. Hadisi Resulullah hangi makamda söyledi bakayım? Makam-ı te'dib, makam-ı zecir, tevbi, tehdit ve tevbihe yol açacak. Biz buna terhip metodu diyoruz. Allah Resulü bazı hadislerini karşıdaki insanları güçlü konuşur, pislikten korumak için. Bizim harici, bizim cahil, sokak müştehidi, yani poşet müştehit gibi ilmi kariyeri olmayan laftan anlamaz. Peygamber tekfir etti, ben de tekfir ederim diyor. Sen bu hadisleri böyle mi anlarsın? Kuffaren dediği anda kafirler gibi. Çünkü katil de insanı da yavaş yavaş günahlar küfre götürebilir. Bu uslubun inceliğini bilmeyen bir şahıs, bir guru nasıl düşünür? Harici olmaya mecburdur. <clears throat> Ve minha, evet değerli kardeşlerim, ma yüştaratu fil imani minel a'mali subuten ev nefyen ve yuhazu bi mefhumil muhalefe ennehu la yu'min men lem yeltezim bima verede fiha. Mesela imanda şart olan nedir? A'maldır.
İmanda amel şarttır. Sübuten ev nefyen. Mefhum-i muhalif nedir? Allah Resulü bir şey söyledi, sen mefhum muhalif alabilir misin? Tersine düşünmeyi. Adam böyle düşünse nasıl olur? Şimdi bu hadisi de iyi tahlil edin. Men kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Bak yine makamı tehditten konuşuyor ha. Te'dip. Allah'a ve ahiret gününe iman getirenler. Fela yu'zi cârehu. Komşuna zulmetmesin. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Fel yukrim dayfehu. Misafirine hürmet etsin. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Felyekul hayren ev liyasmut. Ya doğru konuş, hayır yap ya da sükut et. Şimdi adam men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir'den mefhum muhalif çıkartan ne olur? Harici olur, öyle değil. Mefhum muhalifi anlıyor mu? Demek tersini düşün, komşusuna eziyet eden mümin değil. Misafirine hürmet etmeyen mümin değil. Doğru konuşmayan mümin değil. Mefhum muhalif bu. Hocam bununla amel edilir mi? Makam-ı te'dipte söylendiği için mefhum-i muhalifi alma, tergiben ve terhiben makamın gereği böyledir. Karşıdaki insanı zecir, gemlemek için söylenmiştir. Allah Resulü'nün bu üslubunu bilmeseydiniz ne olurdu? Harici olmaya mecbursun. Şimdi burada men kâne yu'minu billahi vel yevmil, alimler nasıl anlamış? İmanı kamil yine anlamış ha. فَمَذْهَبُ اَهْلِ السُنَّةِ اَنَّ النَّفْيَ الْاِيمَانِ عَنْ مُرْتَكِبِ الْكَبَائِرِ الْمَذْكُورَ فِي الْأَحَادِيثِ السَّابِقَةِ وَلَيْسَ عَلَى ظَاهِرِهِ فِي النَّفْيِ مُطْلَقِ الْاِيمَانِ. Mutlakıl imanı kökten silme demek değil. Çünkü bu makam hangi makamdı? Te'dip makamı. Bir delil enne bazı sahabe ridvanullah aleyhim vaka fi ba'diye ve lem tuhric an dairetil iman. Bazı sahabeler birbirini vurmuş, hırsızlık yapan sahabe de var. Hatta zina eden sahabeler de var ha. Kimse onlara kafir demedi. Ve la an daireti suhbe, sahabelikten dahi çıkmadı. Ve innema haracet mahrecet te'didi ve tevaudi fi makamit tehdibi ve nehi anil vuku fi hazil kebair. Bakın Resulullah'ın beyan ettiği, söze söylediğim bu hadisler, bu demet demet hadisleri büyük müçtehitler gibi düşünmeseniz, makamı te'dibi iyi anlamamışsınız. Resulullah'ın hadis ve uslubunu anlamadan konuşmanın da büyük bir vebalı var. وَقَدْ حَمَلَهَا اَهْلُ سُنَّ عَلَى نَفِي كَمَالِ الْاِيمَانِ. Başta söylediğim gibi la yu'minu dediği anda imanen kamilen kaydı var.
Ama üzülerek söylerim, bazıları bu makamı tedidi, makamı te'dibi Kur'an'a da indirmişler. Bak mesela Nisa suresi altmış beşinci ayetinde فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ, kendini bilmez bazı müfessir geçinenler ki tefsirle alakası yok. Oradan buradan toplayıp müfessir geçinenler, çağımızın murciyeleri, gullatları, la yu'minu orada imanen kamileni gizlice yerleştirmişler. Allah'ın tüm ayeti boşuna gitti. İşte bu murciyelere de dikkatli. Biz Resulullah'ın bu mübarek hadisini doğru bir laboratuvardan anlarken bazı lususun nusus, yani nasları çalanlar, Kur'an'a karşı olanlar, dine karşı din metodu kullananlar, böyle hastalıklı insanlara da dikkatli olacaksın. Allah'ın Kur'an'da kelamı yuhmel ala zahir. Ancak bir tevili kavi o da alimler yapar. Müştehidi, işin laboratuvarı bilenler. Değerli kardeşlerim, yarın inşallah bu uslubu tedibi iyi öğrenmek için allemenallahu ve iyyakum derse devam ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.